Abi Allah rızası için 1 lira verin ne olur, 1 lira Allah rızası için. Karnım çok aç ne olur abi.
Allah'ın pis dilencileri bir bitmedi ya kardeşim, niye dileniyorsun? Kalk çalış, Allah Allah, eli kolu tutuyor, döverim bak seni ha, döverim. Allah'ım beledi, Allah'ım yarabbim.
Ben daha küçücük çocuğum, nasıl çalışayım ya, <laughs> Allah Allah. <laughs> Allah rızası için 1 lira ablam abim ne olur. Karnım çok aç, annem babam beni evden attı ne olur. Anam çocuk çocuğa bak, ula dileniyor bu da. Ula uşağım ne yapıyorsun bakayım sen burada? Dileniyorum teyzeciğim, dileniyorum, ne yapayım? Evladım dilenmek kötü bir şeydir da bilmiyor musun sen? Al bakayım şu parayı, bir daha dilenme tamam mı evladım, hadi bakayım. Aa teyzeye bak, bana bir elmas verdi canım teyzem, çok teşekkür ederim. Ama bu bana yetmez ki ya. <laughs> Biraz daha dileneyim. Amcalarım, teyzelerim, abilerim, ablalarım ne olur bana 1 lira verin ne olur.
Ulan Allah'ın ergelesi, demek dileniyorsun burada hala. Ulan ben sana dilenmeyeceksin demedim mi ya? Şimdi seni var ya eşek sudan gelesiye kadar döveceğim. Kalk lan ayağa, kalk ayağa.
Allah Allah amcacığım ne yaptım ki ben sana ya? Niye beni dövüyorsun? Buyur amcacığım kalktım, ne vardı Allah Allah. Niye bırakmıyorsun benim peşimi?
Konuşma lan konuşma, döverim seni bak, al sana bakayım, al sana.
Amcacığım niye vuruyorsun? <laughs>
Konuşma lan konuşma, döverim seni, bir daha burada dilenmeyeceksin lan, tamam mı, tamam mı? Necmi ne oluyor orada evladım?
Necmi ne oluyor orada evladım? Bu adam yoksa oradaki çocuğu mu dövüyor?
Büyük ihtimal babacım, büyük ihtimal, hemen yanına gidelim mi?
Sür sür Necmi, beklediğin kabahat, sür. Ulan küçücük çocuğu nasıl döversin lan, nasıl?
Vurma amca vurma.
Konuşma lan Allah'ın veledi, konuşma, ne yapacaksın ha? Aha olamaz, bunlar da kim, olamaz, mafya babaları.
Amca kurtarın beni ne olur, kurtarın bu adamdan.
Ulan şerefsiz adam, ne yapıyorsun lan burada? Küçücük çocuğu sopayla mı dövüyorsun? Şimdi senin iki tane bacaklarını da sıkayım da görsen bakayım.
Allah'ım yarabbim, şimdi ayvayı yedik. Hayır efendim, öyle bir şey yoktu yani. Sakın, asla öyle bir şey olmadı, dövmedim. Ne olur ateş etmeyin bana.
Yalan söyleme lan, dövdün çocuğu işte, gördük. Evladım söyle bakayım, dövdü mü bu seni, dövdü mü?
Korkma abicim, söyle, korkma söyle. Sövdü mü bu seni, dövdü mü?
Dövdü abi dövdü, çok fena dövdü. <laughs> Hiçbir şey yapmamıştım ona.
Ulan naneyi yedin lan sen şimdi. Ulan var ya öldüreceğim lan seni. Niye dövdün bu çocuğu? Niye? Ne yaptı sana?
Aynen öyle, son et bakalım Allah'ın şerefsiz hayvanı. Hayvanlar bile senden daha merhametli lan. Sen ölmeyi hak ediyorsun, al bakayım sana. Abi ne olursunuz yapmayın, çok pişmanım, çok özür dilerim. <laughs> Konuşma lan konuşma. Çocuk söyle bakalım, vuralım mı bunu, vuralım mı?
Aynen evlat söyle. Vur dersen vuracağız. Söyle bakalım.
Sonic ne olur yaptırma bir şeyi Sonic. <laughs>
Durun abi durun, vurmayın onu ne olur lütfen. O bana ne kadar kötülük yapsa da ben onu vurmak istemiyorum, ne olur vurmayın onu.
Aferin evlat, aferin, sen çok iyi birisin, çok merhametlisin, aferin sana.
Babacım ne diyorsun, bu çocuğu da aramıza alalım mı? Onu kendimiz gibi yetiştiririz. Çok iyi bir mafya babası olur o da.
Evlat vallahi seni çok iyi yetiştirmişim, tam da aklımdan geçeni söyledin, aferin sana. Hey çocuk, artık bizimle çalışmak ister misin bakalım?
Ne, sizinle mi çalışacağım, ne yapacağım ki ben yani? Ben daha ufacık çocuğum.
Abi ne olur bırakın gideyim artık ben, ne olur. <laughs> Ne olur bırakın beni.
Tamam la tamam, eğer bir daha birini dövdüğünü görürsem eldeki çocuk, bu sefer kulaklarından tavana çivilerim seni, anladın mı beni?
Anladım abi, vallahi anladım. Çok sağ olun bıraktığınız için. Allah razı olsun. Bay bay. <laughs>
Evet evlat, ne diyorsun, bizimle çalışmak ister misin bakayım?
Söyle bakalım çocuk, ister misin bizimle çalışmak?
Tamam abi isterim, dilenmekten iyidir yani. Lütfen beni de alın aranıza.
Aferin evlat, aferin, gel bakalım arabaya, gel bakalım.
Nereye gidiyoruz abi, ne yapacağım ben?
Seni kendi oğlum gibi yetiştireceğim, kendi oğlum gibi ve ben ne dersem onu yapacaksın, anlaştık mı?
Tamam peki abi, tamamdır, yapacağım.
Evet evlat, burası da bizim çöplük yani, burası bizim fakirhanemiz.
Abi nesi fakirhane bunun ya, Allah Allah, görmüyor musun? Çok güzel bu ev.
Yani yaptık bir şeyler evladım, neyse, şimdi sana çok önemli bir görev vereceğim.
Peki abi ver, ne istersen yapacağım, söz.
Şimdi şu silahı al bakayım sen bir, al bakayım.
Arkadaşlar askerlerimiz gece gündüz demeden bizim için nöbet tutuyorlar. Bu videoya like atın, kanalımıza abone olun, askerlerimize desteğimizi gösterelim. Hadi bakalım, yaptıysanız videomuza devam edelim. Yapmadıysanız da canınız sağ olsun.
Abi ne yapacağım ben o silahla ya, Allah Allah, ne yapayım ki ben o silahı?
Al dedim al, lazım olacak sana, artık sen silah taşıyan bir adamsın. Eğer bizim yanımızda çalışıyorsan silahın olmak zorunda.
Peki abi tamam, sen nasıl istiyorsan.
Şimdi bu silahla gidiyorsun ve haraçlarımızı topluyorsun, tamam mı? Önce Ziraat Bankası'na gidiyorsun, Rüzgar'ın bankasına. Oradan bizim bu ayki haracımızı alıp getiriyorsun, tamam mı? Vermezse zor kullan da al, hadi bakayım aslanım.
Tamamdır abi tamamdır. Şimdi göstereceğim ben onlara. Vermişsin de parayı, göreyim bakayım ben onu.
Aferin benim aslanım, aferin aslanım benim. Kendi evladım gibi yetiştireceğim seni, evladım gibi.
Hadi Necmi abi gidelim, hadi gidelim.
Hadi gidelim Sonic madem. Hadi bakalım hallet de göreyim seni.
Taşı toprağı kan İstanbul. Bu da illegal hali bu şehrin. Sen ne güzelsin lan İstanbul. Söndür ocağı garibanı yansın.
Toprağı kan.
Hadi Sonic, bekliyorum seni burada. Halledemezsen bana söyle, gelirim ben.
Sen merak etme Necmi abi, ben hemen halledip geleceğim, merak etme, bekle burada beni, tamam mı?
Olacak bu çocuktan, olacak, vallahi billahi olacak.
Abicim kolay gelsin, selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim de sen ne yapıyorsun öyle? Silahlı falan giremezsin buraya, hayırdır? Bize mi iş koyuyorsun sen bakayım?
Bana bak abicim, bana artistlik yapma, vallahi indiririm seni bak. Çabuk git bana patronunu getir, çabuk Rüzgar'ı getir bana.
Aman yarabbi silah mı o? Tamam beyefendi, tamam abi, lütfen bekle, getiriyorum. İşte geliyor, işte arkanızda.
Allah Allah, ne oluyor burada ya, ne oluyor? Kardeşim sen de kimsin Sonic, ne istiyorsun? O elindeki silah da ne öyle?
Necmettin babanın artık ben oğluyum. Bu ayki aracı almak için beni gönderdi. Ver bakalım araçları.
Ne, Necmettin abi mi gönderdi seni? Ne aracı ya, Allah Allah, saçmalama, yok araç maraç, defol git şuradan.
Sen bakayım şimdi aracını vermiyor musun? Allah Allah, vermiyor musun?
Allah Allah, indir şunu Sonic, ne yapıyorsun ya, Allah Allah, beni mi vuracaksın? Vermiyorum işte, vermiyorum, indir şunu.
Sen kaşındın, günah benden gitti valla. Sıkıyorum sıkıyorum, bak sıkıyorum. Sıktım gitti, al bakalım. Veriyor musun bakayım?
Allah Allah, delirdin mi Sonic? Tamam dur ya, veriyorum. Ayağıma geliyordu neredeyse. Psikopat mıdır nedir ya, Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar şuna bakın.
Çabuk getir benim paramı, çabuk.
Ahmet koş çabuk parayı getir, koş çabuk ol çabuk.
Buyurun efendim buyurun, para ne oluyor burada ya, çok korkuyorum. <laughs>
Aferin Rüzgar, demek ki neymiş tıpış tıpış verecekmişsin paranı değil mi? Aferin sana. Şimdi gidiyorum ben, bir dahaki aya geciktirme parayı, hadi bakayım.
Tabii efendim, doğru söylüyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim, Necmi'ye aldılar bütün paramızı Necmi'ye. Ulan var ya, bıktım sizden, Allah belanızı versin ya, belanızı. <laughs>
Sonic aldın mı parayı? Aferin sana koçum, aferin, almışsın parayı.
Aldım tabii abi, nasıl almayacağım? İki tane sıktım yere, korkudan altına yaptı, verdi parayı. <laughs>
Aferin koçum ya, aferin, senden adam olacak vallahi, helal olsun. Şimdi gidelim de babaya söyleyelim, çok sevinecek bu habere, aferin sana, çok sevdi seni.
Allah sizden razı olsun abi, siz olmasaydınız ben hala şu anda dileniyordum vallahi, sağ olun.
Ne demek koçum, hiç bunları kafana takmam, biz senin gibilere çok yardım ederiz. Herkesin böyle yardım etmek lazım yani.
Sonic aferin evladım, getirmişsin parayı, aferin aslan oğlum benim. İşte bu be, işte bu. Artık kendi öz evladım gibisin, öz evladım. İleride her şeyimi sana bırakacağım evladım, sana.
Çok sağ olun babacığım, çok sağ olun. Ben de sizi çok seviyorum, sağ olun.